Merhaba arkadaşlar, sizlerle e, bir duyuru videosunda daha karşınızdayım. Ee, bugün sizlere bir duyuru yapacağım, ondan da bildiğiniz gibi. Ee, Issız Ada diye bir yarışmaya katılıyorum ama video çekemeyeceğim. Ya çünkü bunu yapan kişi yasakladı, bence doğru bir şey. Çünkü mesela onun kanalı sizin kanalının daha çok abonesi var. Sırf abone kazanmak için yani reklam yapmamak istiyor. Bence doğru bir şey. Ee, beni altta bulabileceğiniz, yani altta gördüğünüz kanaldan hmm, takip edebilirsiniz yarışmada. Yarışma daha başlamadı. Yakında başlayacak. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.